Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynuyoruz.
Evet, <laughs> ekiple beraber nefes nefese kaldım. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Geçelim. Olmasın ya.
Başla.
Arkadaşlar e, kameramız hep full e, ebe olacak.
Ee, ödül ise yüz lira olacak. Mira verecek. Tabii onun kanalı olduğu için.
Mira Naz Erdil kanalı.
Vereceksin. <laughs> Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Üç tur oynayacağız.
Evet, başlayalım.
Hadi videomuza geçelim.
Başlayalım.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Önüm arkam sağım solum sobe saklamayan sobe. Arkadaşlar orayı gösterdim fakat ben bakmıyordum. Seni şekerci seni. Geçelim.
Aa, şuradalar. Gel
Söyleme. Ben sana mı inanacağım?
Ay,
Versen bir tane. Teşekkürler. Çıkana şeker veriyorum. Ödül. <laughs>
La li li la la.
Ya Mira da kesin burada.
Ay,
Hadi.
Ben ebelerim.
Nerede lan bu? Oğlum nereye saklanıyor? Lan Mira.
Bak çıktım çıktım Elif.
İkiniz de birer puan aldınız.
Hayır.
Evet, ikiniz de sobelediniz çünkü.
Yaklaştım arkadaşlar. İkinci turumuza geçtik.
Arkadaşlar video çekimi kötü olabilir. İlk defa kameramanlık yapıyorum. <laughs>
Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, tabii ki ben bir YouTuber olarak arkadaşımı şey yaptık.
Yani.
İkinci turda ikimiz de kazandık, alkış.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ikisini kaç puansınız?
İkinci tur. İ- e, bir puan.
İkiniz de.
Evet. Şimdi yok, ben almayacağım,
Şeker aldınız mı?
Ben aldım.
yemeyeceğim.
Şunu atabilir misin? Kamera. <laughs>
<laughs>
Hadi sayıyorum.
Sayıyor.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Önüm arkam sağım solum sobe saklamayan ebe.
Aa, şuradalar.
Çocuklar size gelmek istiyor dedim gel. Gitme dedim, yemek yiyelim öyle git.
Oh! Ebe! Puan alamadım bunda. Sen oradaysan Mira da orada.
Çamlar çömlek patladı.
Mira bu bir puan aldı. iki oldu ve iki bir şu an. Son turdayız.
Son.
Alırsam berabere.
Ee, arkadaşlar ya da dört tur oynayalım ya.
Hı, üç tur.
Ama çok kısa. Çok kısa ya. Beş. Bence de beş tur oynayalım.
Hı hı.
Çok iyi bence.
Beş.
Arkadaşlar beş e, beş tur mu?
Tur tur.
Şimdi e, WhatsApp'a atacağım. Ay, Instagram'a atacağım. Hadi bakalım. En çok kim? beş tur mu olacak? dört tur mu olacak? dört. Arkadaşlar e, baktım. En çok izlenen beş tur oldu. O yüzden beş tur oynuyoruz.
Ben de oynayacağım ama kendimi göstermek istemiyorum.
Kendim şu an gösteriyorum. Gözüküyor muyum?
Hı hı.
Evet.
Tamam. Ee, ebe kim?
Ben
Tamam, ebe olsun. Şu an e, Elif sen de benim gibi iki tur aldın.
Ben oynamıyorum.
Oynamıyor musun? Hani oynuyorsun? Tamam hadi o zaman.
Ben sadece ebe olan kişiye yardım edeceğim.
Tamam. Arkadaşlar yardım ediyor. Hadi bakalım. Kamera yok.
Ha ben.
Kamera bana. Tamam hadi gel gel. Git. Bir, iki, üç. Şuraya sak. Başka bir yere gitsem.
Ya oturun hadi yemek indireceğiz.
Hayır. Benden bir tane daha yok. Sıra bende. Ben. Kameram ben benim. Ben çekeceğim kendimi. Bir, iki, üç. Bir, ay on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Çocukları çikolatalı koy.
Önüm arkam sağım sol saklamayan.
Bu burayı niye yapmamış?
Gel bana yardım et.
Bunlar mı?
Aa, tuttum ben tutturuyorum.
Zamik tak. Ses geldi. Bir de banyonun ışığı açık. Şöyle uzaklaştırıyorum.
Ne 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 diye bir tane ses geldi.
Sardı mı?
Efe gel getir. Bazen ödev de vermiyor.
Arkadaşlar
Nerede
Bitir bitir bitir.
biz yemek yiyeceğiz, sonra görüşürüz.
geldiysem artık. Görüşürüz.
Ay biz ya da vazgeçtik.
Türkçeni düzelt. Türkçe konuşmayı bilmiyorsun.
<laughs>
Amına kama amına
Ne?
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
kama.
Yıldız abla.
Bye.
Miraç küfür ediyor.
Amına.